Bugün işte tekrar aday ilan edildik. Sayın Cumhurbaşkanımızın, Cumhur İttifakı diğer teşkilatlarımızın olurlarıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın prensibiyle İnşallah Allah ömür verirse 5 yıl boyunca bu aziz millete hizmet edeceğiz. Toplu konut alanlarla ilgili planlamamız 1997 yılında yapıldı zaten. Bizim planlanmamış hiçbir yerimiz yok. Biz farkındaysanız şehir ileride bir sorun yaşamasın diye hem çeperinde hem de önemli noktalarında yeni arterler, yollar açmak suretiyle ileriye yönelik olarak önlemde almaya başladık zaten geçtiğimiz dönem. Bu önlemleri de önümüzdeki yıllarda da almaya devam edeceğiz. İlçemiz bütün mesut mahalleleri yapılaşması tamamlandığında nüfusu kaça çıkacak diye çalışmalarımızı yaptık. Bu çalışmalar neticesinde zaten mevcut yolların bir kısmı işte yetersiz ve ileride sorun oluşturacak yollardı. Şu andaki yaptığımız çalışma nüfus yaklaşık 450 bin kişi olacak şekilde ve kuzey batımızda bulunan sanayi bölgelerine transferin rahat olacağı şekliyle şehir içine ilave bir trafik yükü getirmeyecek şekilde planlarımızı hazırladık. Hem şehrin bir noktasından diğer noktasına intikalden kaynaklanan trafik yükünün yoğun olmamasına yönelik, yeşil alan ve okul alanına yönelik açıkçası canlıyı merkeze alan bir anlayışla çalışmalarımızı yaptık, yapmaya da devam edeceğiz.